Yine sen geldin bu gece aklıma. Bana bakan ela gözlerin geldi. Ellerimi tutuşun, saçlarımı okşayışın, canım deyip de sarılışın, içimi ısıtan o sıcacık sevgin geldi aklıma. Düşündükçe yaşlar süzülüyor gözlerimden, canımdan can gidiyor. Çok özlüyorum seni. Yine sen geldin bu gece aklıma. Katlanması zor bu ayrılığa. Sanki saatler durmuş gittiğinden beri. Geçmiyor bir türlü zaman. Buralarda bana yabancı oldu sen olmayınca. Çıkmaz sokağa çıkıyor bütün yollarım. Sığamıyorum hiçbir yere. Üzerime üzerime geliyor sanki duvarlar. Yine sen geldin bu gece aklıma. Yakıyorum ardından bir sigara. Yavaş yavaş çekiyorum yokluğunu içime. Zehirliyorum kendi kendimi. Umrunda mı sanki? Gittiğin günden beri karardı bütün aydınlıklarım. Güneş bile doğmuyor artık. Yazlarım kışa döndü. Açmıyor güzel kokulu çiçekler. Kıvrandırıyor bu sancı. Yalnızlık meskenim oldu. Deli divane misali.
Yine sen geldin bu gece aklıma. Hala andıkça yakıyorsun içimi. Tüylerim diken diken oluyor. Acaba sen de bunları hissediyor musun? Sen de beni seni sevdiğim kadar seviyor musun? Sanmıyorum. Sevseydin gider miydin? Bırakır mıydın senin için çarpan bu yüreği? Yine sen geldin bu gece aklıma. Ne acılar yaşattın, ne fırtınalar kopardın. Nasıl bir aşktı bu yaşadığımız? Dirhem dirhem can gitti canımdan gidişinle. Kapanması zor olan yaralar açıldı. Kim bilir neredesin, hangi yanlış adrestesin şimdi? İnan sevdiğim, çok ihtiyacım var sana. Ben hala bıraktığın yerde, o karanlık sokakta, belki dönersin ümidiyle bekliyorum seni. Gel hadi, yine beraber aynı uykuya dalıp, aynı rüyalardan uyanalım. Dön geri, sar bütün yaralarımı, sustur bu ağıtlarımı. Sen ve ben, biz olalım yine. Hadi çıkar tüm duygularını gömdüğün yerden. Yeniden yaşatalım bu aşkı. Sadece aklıma değil, tüm varlığımla hissetmek istiyorum seni. Gel hadi, dön geri, dön geri.